Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan Digikala platformunu tanıtacağım. Şimdi ben platformu tanıtmıştım. Tekrardan yeni bir video çekme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Ben platformdan 2 defa para çektim. Ve daha fazla geç olmadan yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar için tekrardan bir video çekmeye karar verdim. Şimdi şöyle platforma minimum yatırım 1 dolar, minimum çekim 50 dolar arkadaşlar, bilginiz olsun. 50 dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman 5 dolar, 100 dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman 10 dolar, 200 dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman 20 dolar şeklinde ödül kazanıyorsunuz. Bonus kazanıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederseniz ve arkadaşınız, örneğin bir arkadaşınız 50 dolar yatırdı, 5 dolar bonus alırsınız. 100 dolar yatırdı, 10 dolar bonus alırsınız. Bu şekilde bir Ponzi platformu arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın görevler şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Aşağıdaki el simgesine basıyoruz. Autograph diyoruz. Bu şekilde VIP 1'de 8 defa bunu yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi ne kadar verdiğini, 50 dolara ne kadar kazanç sağladığımı, 100 dolara ne kadar kazanç sağlayacağınızı sizlere göstereceğim. Yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 50 dolara 2.10, 2.1 dolar verdi arkadaşlar. Yani 50 dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman 5 dolar bonus, 2 dolar da görevlerden toplamda 7 dolar ilk gün kâra geçiyorsunuz. İçerideki paranız arttıkça kazancınız artar. Yine platforma 100 dolar yatırmış olsaydınız 4 dolar, 4-5 dolar civarında bir kazanç sağlardınız. 200 dolar yatırdığınız zaman 9-10 dolar civarında bir kazanç sağlardınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Platforma para yatırmak için Recharge'a basıyorsunuz. Daha sonra örneğin 100 dolar yatıracaksanız 100'e basıyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Buradaki TRC20 adresini kopyalıyorsunuz. USDT TRC20 adresini herhangi bir borsa adresinden buraya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Otomatik olarak zaten 10 dakika içinde gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine arkadaşlarınızı davet etmek için invite kısmından arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Yani platform bu şekilde arkadaşlar. Ben zaten platformdan 2 defa çekim yaptım. Çekim için de withdraw'a basıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakiyenizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya işlem şifrenizi yazıyorsunuz ve onaylamak tuşuna bastığınız zaman para hesabınıza gelir arkadaşlar. Zaten şu an 24 saat içinde paraları gönderiyorlar. Bilginiz olsun. Platform bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.